Merhabalar, ben Gamze İnci Türkoğlu. Deva Partisi Ardahan Milletvekili aday adayıyım. Stajyer mali müşavir ve on yıldır proje teşvik uzmanıyım. Ardahan'da yaşayan ve sorunlara hakim bir insan olaraktan Ardahan'da sağlık konusundan bahsetmek istiyorum. Biz sevk edilmekten çok yorulduk. Şu ana kadar Ardahan'a gönderilen doktor sayısı yeterli olmadı. Yıllar boyunca sadece iki tane kadın doğum doktorumuz vardı. Bu doktorlar insan. Eğitimleri hayatları boyunca devam ediyor. Aileleri, çocukları var. Nüfusu oranla planlanan doktor sayısı yeterli değildir. İlimizde araştırma hastanesi çok büyük, büyük bir ihtiyaçtır. Şu anda Ardahan Devlet Hastanesi'nde astüs mekanizması bulunmamakta, teşhis konulamamakta ve sevk oranlarımız çok yüksektir. Kalp krizi sebebiyle birçok hastamızı yollarda kaybettik. Tam teşkilatlı, anjiyo ünitesi olan araştırma hastanesi Ardahan için çözüm olacaktır. İlçelerimizde doktor bulunmamaktadır. Ardahan nüfusu kırsala yaygındır. Doktorlarımızın çalışma şartları iyileştirilmeli, hak ettikleri maaş verilmelidir. Deprem gerçeği göz önüne alınarak bilim ışığında inşa edilmiş Ardahan Araştırma Hastanesi hayal ediyorum. Sevgili Ardahan halkı, seçim bizim için bir fırsat. Yaşama şartlarını, yaşama şartlarımızı değiştirmek bizim elimizde. Sandıkta görüşmek üzere. Ardahan Deva Partisi Milletvekili aday adayı Gamze İnci Türkoğlu.